Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Bugün sizlerle beraber iklim bilgisinin önemli bölümü olan iklim tipleri dediğimiz bölümü işleyeceğiz. Şimdi bugünkü konu anlatımımız önemli arkadaşlar. Bugünkü konu anlatımımızda ne var? Makro klimalar var. Şimdi makro geniş alanlarda görülen klima iklim demek arkadaşlar. Yeryüzünde sıcaklık ve yağış koşullarının farklılaşması nedeniyle çeşitli iklimler yaşanmaktadır. Yeryüzünün geniş alanlarında atmosfer yani hava olaylarının, hava olayı ne demekti? Sıcaklık, rüzgar, yağış gibi olaylar uzun süreli ortalamalarına iklim denir. Bu ortalamaların benzer olduğu alanlar aynı iklim bölgesi olarak kabul edilir arkadaşlar. Şimdi çevresine göre farklı iklim özelliği gösteren dar iklim alanlarına ise mikroklima iklimler diyoruz ki biz bugün dersimizde bu bölümü böyle detaylandırmayacağız. Mikroklima iklim küçük ve dar alanlarda görülen bazı özel nedenlerden dolayı yaşanan küçük çaplı iklimciklerdir. Biz bugünkü dersimizde geniş alanlarda görülen iklimleri öğreneceğiz ama bunun ne demek olduğunu bilmekte fayda var. Örnekler. Doğu Anadolu'da, Iğdır'da Akdeniz iklimi etkilerinin görülmesine bağlı olarak pamuk yetiştirebilmek. Karadeniz bölgesinde Rize'de turunçgil yetiştirebilmek dar alanda 7-8 kilometre karelik bir alanda yetiştirilebiliyor. Çoruh Vadisi'nde Doğu Karadeniz'de zeytin yetiştirebilmek, Alanya Anamur arasında muz tarımı yapabilmek. Bunlar küçük dar alanlarda görülen iklimlerin Türkiye ekonomisine sağladığı katkılar olacak arkadaşlar. Yeryüzünde peki neden farklı farklı iklimler var? Çeşitli nedenler var. Tabii ki atmosfer olaylarının farklılaşması, rüzgar, yer şekilleri, hava kütleleri, okyanus akıntıları, sıcaklık, basınç, nem, yağış ve Karadeniz dağılışı farklı iklimlerin oluşmasında bir etkendir. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada yavaş yavaş dersimizin tam olarak içeriğine giriş yapıyoruz. İklim tipleri sınıflandırmamız var. Önce şunu yapalım. Biz yeryüzünde yaşanan iklim tiplerini kendi arasında 3 gruba ayırıyoruz. Sıcak iklimler dediğimiz bir grup var.
Tropikal kuşakta yaşanıyor bu iklimler arkadaşlar. Ilıman iklimler dediğimiz dört mevsimin belirgin olduğu iklimler var. Bunlar da orta kuşakta yaşanıyor arkadaşlar. Soğuk iklimler dediğimiz tundra ve kutup iklimi var. Bunlar da kutup kuşağında yaşanıyor arkadaşlar. Bu arada tropikal kuşak yaklaşık olarak 0-30 enlemleri, orta kuşak yaklaşık olarak 30-60 enlemleri, kutup kuşağı ise 60 enlemleri ve daha yüksek enlemler olarak kabul edebiliriz. Şimdi biz bugünkü dersimizde sizlerle beraber sıcak iklimleri işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Sıcak iklimler tropikal kuşakta görülür. Ortalama sıcaklıklar yıl boyu yüksektir. 4 tane: ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl ve muson iklimi olmak üzere. Evet. Şimdi önce ekvatoral iklimle başlayalım. Şimdi ekvatoral iklim güneş ışınlarını sürekli dik ve dike yakın açı ile geldiği için daima yaz koşullarının yaşandığı, dört mevsimin belirgin olmadığı, sıcaklık koşullarının yıl boyu 20 derecenin üzerinde olduğu bir iklim koşuludur. Ayrıca güneş ışınlarının buraya dik ve dike yakın açıyla gelmesi ve nemliliğin etkisiyle yıllık sıcaklık farkı da oldukça azdır. Şimdi ekvatoral iklimin temelde iki vurgusu vardır. Kabaca söyleyecek olursak 1. Yıl boyu sıcak, 2. Yıl boyu yağışlıdır arkadaşlar. Sıcaklık ve yağış süreklilik gösterir. Yıl boyu yağış alan bir iklimdir. Eylül ve Mart aylarında sıcaklık arttığı için daha fazla buharlaşma, daha fazla nem, yağışlarda da artış görülmektedir arkadaşlar. Biliyorsunuz ekvatoral iklimde yağış ısınan havanın yükselmesiyle oluşur. Biz buna konveksiyonel yağış diyorduk. Ve ortalama yağışlar 2000 milimetre ve biraz daha üzeridir. Grafikte gördüğümüz gibi sıcaklık olarak baktığımız zaman yıl boyu sıcaklığın 20 ile 30 arasında, yine yağış olarak baktığımız zaman aylar arasında belirgin bir yağış farkının olmadığını görebiliriz. Sevgili arkadaşlar, ekvatoral iklim bölgesinde aşırı yağıştan dolayı verimsizleşen, yıkanmadan dolayı tuz ve kireç ve mineral oranı düşük olan laterit topraklar vardır. Yağış ve akarsu rejimi düzenlidir. Canlı çeşitliliğinin yeryüzünde en fazla olduğu iklim tipidir. Sıcaklık ve yağış koşullarının etkisiyle flora ve faunasının oldukça zengin olduğu bir iklimdir. Bol yağış nedeniyle kayaçların kimyasal çözünmeye uğradığı bir iklim. Ekvatoral iklimin bitki örtüsü yıl boyu yeşil kalan, uzun boylu, geniş yapraklı, yıl boyunca yaprak dökmeyen yağmur ormanlarıdır sevgili arkadaşlar.
Bitki açısından da dünyanın en zengin habitat alanıdır. Bu ormanlar uzun boylu ve sıktırlar. Tropikal yağmur ormanları adı da verilen bu örtü dünyanın akciğerlerini de beslemektedir arkadaşlar. Bu şekilde de bir benzetim vardır. Evet, ekvatoral iklim görüldüğü yer 0 ile 10 derece enlemleri aralığıdır arkadaşlar. Bu iklim haritada gördüğümüz gibi Güney Amerika, Afrika'nın ortası ve burada gördüğümüz bölüm Endonezya ve Malezya adalarının olduğu yer. Orta Afrika, Kongo Havzası. Burada Güney Amerika'da ise ekvatora yakın olan bölümü Amazon Havzası. Burada mesela bak Brezilya var, Ekvador var, Kolombiya var, Venezuela var, Peru var. Yani bu iklimi yaşayan yerler 0 ile 10 enlemleri arasında kalan yerlerdir sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğer iklime geçiyoruz. Savan iklimi. <clears throat> Savan iklimi denemelerde subtropikal iklim olarak da karşımıza çıkabilir. Yani şu ekvatoral iklimin bir üstü bir altı. Mesela ekvatoral iklim 0 ile 10 enlemleri arasında görülüyordu. Bu ise 10. enlemden yaklaşık olarak başlayıp 20. enleme kadar devam ediyor. Çocuklar, savan iklimi ekvatoral iklimle biraz sonra yorumlayacağımız çöl iklimi arasında bir geçiş iklimidir. Ve savan iklimi aslında insan tahribatının çok üst seviyede olduğu bir iklimdir. Şimdi bu iklim tipi güneş ışınlarının yılda iki kez dik açıyla alan bir iklim özelliği taşımakta. Bu yüzden sürekli yaz koşulları yaşanıyor. Sıcaklık ortalaması yine yüksek, sıcaklık farkı yine az. Işınların dik ve dike yakın açılarla gelmesinden dolayı. Her iki yarım kürede 10 ile 20 enlemleri arasında görülüyor. Brezilya'nın güneyi, Kolombiya, Venezuela, Güney Afrika'nın kuzeyi, Avustralya'nın kuzeyi ve Orta Afrika'da görülebilen bir iklim arkadaşlar. Yaz ayları yağışlı. Evet, savan ikliminde yıl içinde yağışın en yüksek olduğu dönem yazdır. Kış dönemi de neredeyse kurak geçer sevgili arkadaşlar. Yıllık yağış miktarı 1000-1500 mm civarında ve yazın yağan yağışlar konveksiyonel yağış. Nasıldı konveksiyonel yağış? Isınan havanın dikey yönde yükselip bulutun içi dolduğu, mutlak nem maksimum nemi geçti, bağıl nem %100'ü geçti ve yağış oldu. Bu şekilde değil mi? Bir olayı var. Yazı yağışlı tropikal iklim ya da subtropikal iklim olarak da kabul ediyoruz. Nüfusun seyrek olduğu iklimlerden bir tanesidir. Yağış ve akarsu rejimi düzensizdir. Arkadaşlar savan ikliminin bitki örtüsü yazın yağışla yeşeren, kışın sararan uzun boylu ot topluluklarıdır arkadaşlar. Ağaç değil. Şimdi savan ikliminin bitki örtüsü yağışlı aylarda yeşeren, kurak aylarda sararan uzun boylu ot. Bu uzun boylu otun adı savandır.
Çıkarım yapacak olursak demek ki savan ikliminin adıyla bitki örtüsünün adı aynıdır. Ayrıca yer yer tek tek ağaçlarda ve akarsu kenarlarında da grup halinde arkadaşlar galeri ormanlarıyla da karşılaşılan bir iklim alanı özelliği taşımaktadır. Evet, 10 ile 20 enlemleri arasında aşağı yukarı görülen bir iklim özelliği taşımakta arkadaşlar. Şuradaki beyaz alanlar ekvatoral iklimi ifade ediyor. Evet, savan ikliminin görüldüğü yerleri de bu şekilde ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Üçüncü bir sıcak iklim, çöl iklimi. Burada birkaç kafa karışıklığını giderelim. Şimdi bir kere çöl kelimesinin bizde bir anlamı var. Çöl kurak yer demektir. Şimdi bizim çöller 3 gruba ayrılır aslında. Sıcaklığın yüksek olduğu tropikal çöller vardır ki biz bir gün onu vurgulayacağız. Denize uzak olduğu için az yağış alan karasal çöller vardır orta kuşakta. Kutup bölgeleri de aslında çöl olarak kabul edilebilir. Çünkü kutup bölgelerinde de buharlaşmanın zayıf olması, yıl boyu termik yüksek basınç yaşanması orada da yine yağış azlığına sebep olmuştur. Şimdi arkadaşlar, yıllık sıcaklık ortalaması 30-40 derece ile yeryüzünün en yüksek sıcaklıkların yaşandığı iklim bölgesidir. Sıcaklık farkı yıllık azdır. Yine 8-10 derece civarında, ancak gün içinde gece ile gündüz arası nemin az olması nedeniyle sıcaklık farkının dünyada en fazla yaşandığı iklim çeşididir arkadaşlar. Eğer çölde yaşıyorsan gece ile gündüz arasında inanılmaz bir sıcaklık farkını bilmen gerekiyor. Şimdi çöllerin en önemli özelliği yağışların az olması ya da hiç olmamasıdır. Yıllık ortalama yağış 250 milimetreyi geçmez. Yağış rejimi, bakın ne kadar doğru bir ifade, belirsizdir. Yani mesela şurada gördüğün grafikte Ocak ayında ve Şubat ayında yağış almış. Bu bir çöl iklimi grafiği. O zaman demek ki atıyorum çöl iklimi Ocak ayında çok yağış alır, şu aylarda almaz. Bu çıkarım değil, bu bir temsili şeydir. Çöl ikliminin dünyada enteresan bir özelliği var. Yağış rejimi belirsizdir. Üst üste 7 yıl, 8 yıl yağış hiç yağmayabilir. Yağdığı dönemde de hızlı, ani yağışlar şeklinde gerçekleşiyor. Çöl toprakları görülmekte, verimsiz topraklardır. Oluşumuna göre tropikal çöl, karasal çöl ve soğuk çöl olmak üzere 3 çeşit çölümüz var. Çöl ikliminin görüldüğü yerlerde tabii ki nüfus ve yerleşme seyrektir. Sevgili arkadaşlar, çöl ikliminde yıllık yağış miktarı çok az olduğu için bitki örtüsü kurakçıl ve cılız otlar ile kaplı kaktüslerdir. Arkadaşlar kaktüsler suya dayanıklıdır, susuzluğa. Su tutan bitki özelliği taşımaktadır ve gelişmiş bir kök sistemine sahiptir.
Evet. Çöl ikliminin görüldüğü yerler demiş. Yalnız burada biz şöyle bir şey yapalım. Bakın şu çöller ve şu çöller. Bunlar arasında oluşumuna göre bir farklılık vardır. Burada taradığım çöller 30 enlemlerinde dinamik yüksek basınç etkisiyle oluşan tropikal sıcak çöllerdir. Ama şurada gösterdiğimiz çöller ise Orta Kuşak'ta, Orta Asya'da denize uzak kalıp az yağış alan çöl statüsündeki yerlerdir. Evet, Güney Yarımküre'de de 30 enlemi üzerindeki kara parçalarında Avustralya'nın batı kesimlerinde Victoria, Gibson, Kalahari, Atacama çölleri, Güney Amerika'da, Orta Şili'yi aşağı yukarı arkadaşlar denk gelmektedir. ABD'nin batı kıyıları Arizona, Nevada çölü olarak geçmektedir. Bunlar da dünyadaki önemli sıcak çöl bölgeleri olarak kabul etmekteyiz sevgili arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bir diğer sıcak iklime geçelim. Ne demiştik? Toplam 4 tane tropikal iklim olarak nitelendireceğimiz, sıcak iklim olarak nitelendireceğimiz iklim var demiştik arkadaşlar. Şimdi muson iklimi, biz aslında muson rüzgarlarını yorumlarken zaten bu iklimi öğrendik ama bir de beraber yine burayı elden geçirelim. Şimdi muson iklimi şöyle bir özelliğe sahiptir. Yıl boyu sıcaktır. Sadece yaz mevsimi yağışlıdır. Kış mevsimi kurak geçer. Şu cümleler, şu kelimeler savan iklimiyle de birebir aynıdır. Ama bir fark var. O da şudur. Muson ikliminde yazın yağan yağış miktar olarak oldukça fazladır arkadaşlar. Muson iklimi aşırı yaz yağışı alan bir iklimdir. Sıcaklık ortalaması 20 derece civarında olup sıcaklık farkı 8-10 derece dolaylarındadır. Yeryüzünün en fazla yağış alan iklim tipidir. Örneğin Hindistan'da Assam eyaletindeki Cherrapunji bölgesi dünyada 12.000 milimetre metrekareye yağış almasıyla dünyanın en çok yağış alan bölgesidir. Yıllık yağış miktarı ortalamada 2000 milimetrenin üstündedir ve yağışlar yazın denizden esen muson rüzgarlarının dağ yamaçlarına çarpmasıyla oluşan orografik yağışlardır. Şöyle denizden geldi, dağ yamacına çarptı, yükseldi ve yağış oldu. Yağış rejimi düzensiz ve dünyanın en fazla nüfuslanan iklim bölgelerinden biridir arkadaşlar. Muson ikliminin bitki örtüsü kışın yaprağını döken, Gür, geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlardır. Kış mevsiminde, kurak döneminde yaprak dökerler. Arkadaşlar bu bölgenin özel bir ormanların ağaç ismi ise teak ağacıdır arkadaşlar. Bu da muson ormanlarının kendine has özel bir ağaç türüdür sevgili arkadaşlar. Şimdi bir şey daha ifade edecek olursak muson ormanlarının muson bölgesinin aşırı yaz yağışı alması olumlu ve olumsuz yönler. Çay, pirinç tarımı yaptım, olumlu yön. Heyelan yaşadım, sel yaşadım, taşkın yaşadım, bu da olumsuz yön. Bu da muson ikliminin bölgeye getirdiği beşeri katkılardır. Arkadaşlar şimdi muson ikliminin dünyada görüldüğü yer dediği zaman geniş bir deniz ve geniş bir kara parçası, Çin ve Hindistan merkez, Japonya, Tayland, Bangladeş, Sri Lanka şu bölge, Güney Kore, bu bölge bu iklimi yaşayan yerlerdir diyeceğiz arkadaşlar. Muson ikliminin merkezi bu bölgedir. Güney Asya ve Güneydoğu Asya diye nitelendirebiliyoruz. Bu şekilde yıl boyu sıcak ama aşırı yaz yağışı alan gür ormanlarla kaplı bir iklim bölgesi özelliği taşımaktadır. Sevgili arkadaşlar, bugün dersimizde iklim tiplerinin birinci aşaması diyeceğimiz sıcak iklimleri yorumladık beraber. Diğer dersimizde ise ılıman ve soğuk iklimlerin isimleri ve özelliklerini, dünyada nerelerde görüldüklerini yorumlayarak iklim tipleri bölümünü tamamlayacağız. Hepinize iyi günler dilerim.